Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli vatandaşlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü haber başlığımız şöyle: gençlere uyarı, banka hesabınızı kullandırmayın. Değerli izleyiciler, haberimi sonuna kadar izleyin. Bakın, banka hesabınızda bir değişiklik var ise nereden kontrol edebilirsiniz? Siz de bilmeden bu tuzağa düştüyseniz neler yapmanız gerekir? Nelere dikkat etmeniz lazım ileride? Bütün bilgiler bu haberde. Uzmanlar kolay yoldan para kazanma düşüncesiyle banka hesaplarını kiralayanları dolandırıcıların tuzağına düşmemeleri ve işlenen suçlara ortak olmamaları konusunda uyarıyor. Her geçen gün artan dolandırıcılık yöntemleri arasında son dönemde popüler hale gelen ve bu konuda yeterli bilgisi olmayan vatandaşları tehlikeye atan banka hesabı kiralama son zamanlarda sıkça görülmeye başlandı. Özellikle gençleri ve dar gelirlileri kolay yoldan yüksek para kazanma vaadiyle kandıran kişiler bu hesapları başta dolandırıcılık, kara para aklama ve yasa dışı bahis olmak üzere birçok gayrimeşru işlemlerde kullanabiliyor. Son dönemde hesabı yasa dışı işlemlerde kullanıldığı için hukuki yaptırım ve tutuklanma gibi tehlikelerle karşı karşıya kalanların sayısı artarken bu konuda çok sayıda yasal önlem de alınıyor. Dolandırıcılar sadece banka hesabı kiralayarak değil, ağlarına düşürdükleri kimseleri ailemden veya bir arkadaşımdan para gelecek, hesabımda haciz var, hesabım blokeli, para çekemiyorum, bu nedenle senin hesabına gelsin gibi türlü yalan ve bahanelerle kandırılabiliyor. Uzmanlar vatandaşları banka hesaplarını hiçbir şekilde kullandırmamaları veya kiralamamaları konusunda uyarırken hesap sahibinin işlenen suça ortak olacağını ve hapis cezasıyla karşı karşıya kalabileceğini belirtiyor. Evet gençler, E-Devlet'ten banka hesaplarını kontrol edin. Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği TÖDEB Başkanı Ufuk Bilgetekin konuya ilişkin yaptığı açıklamada son dönemde lise son sınıf ve üniversite öğrencileri adına birçok yerde hesapların açıldığını ve IBAN'ların oluşturulduğunu gördüklerini belirterek vatandaşın rızası olmadan finans hesabı açılabildiğini söyledi.
Değerli izleyiciler, ben hayret ediyorum. Yani bu teknoloji üzerinden neler yapılıyor son zamanlarda, büyük hayret yani. Bilge Tekin, ama en önemlisi öğrencilerin ve gençlerin, yani Z kuşağı dediğimiz teknolojiyle haşır neşir olan toplumun kandırılarak ya da ekonomik şartlarındaki olumsuzluklardan istifade edilerek bir takım tekliflerle bu hesapların kullanıldığına, hesaplardan inanılmaz ciroların geçtiğine ve çocuklara da 3-5 kuruş harçlık vererek bu yapının yönetildiğine dair tespitlerimiz var diye konuştu. Bu hesapların genelde dolandırıcılığa alet edildiğini ve kişilerin haberi olmadan illegal hapiste kullanıldığını kaydeden Bilge Tekin, sosyal medya mecraları üzerinden gayrimeşru işlemlere konu edilebildiğini anlattı. Vatandaşlardan e-devlet üzerinden zaman zaman banka hesaplarını kontrol etmelerini isteyen Bilge Tekin, bilgisi dışında bir hesap olduğunu gördüklerinde ilgili bankaya gidip hemen o hesabın kapatılmasıyla alakalı tedbirler alabilirler dedi. Bilge Tekin, TÖDEB olarak bu konuyla ilgili çalışmalar yaptıklarını kaydederek, dolandırıcılık ve illegal bahisle mücadele anlamında bir eylem planı oluşturduklarını, bunu MASAK ile paylaştıklarını ve kısmen de uygulamaya geçtiklerini anlattı. Bu kapsamda gençlere farkındalık ve finansal okuryazarlık eğitimleri vermeye başladıklarını ifade eden Bilge Tekin, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin ülkenin dört bir yanında hayata geçirdiği kariyer fuarlarında gençlere buluştuklarını bildirdi. Banka ya da finans kuruluşunun gönderdiği SMS'ler mutlaka okunmalı. Burası çok mühim değerli izleyiciler. TÖDEB Başkanı Bilge Tekin, yasa dışı bahis büyüklüğünün 10 milyarca dolar olduğunu belirterek, özellikle gençlerin tehlikenin farkında olmadan ve alacakları paranın cazibesine kapılarak bu işlere girmemesi gerektiğini vurguladı. Kişinin bilgisi dışında açılan hesaplara ilişkin banka ya da finans kuruluşunun gönderdiği SMS'lerin dikkate alınması gerektiğini kaydeden Bilge Tekin, işlem ilgisi dışındaysa mutlaka bankaya müracaat etmeli. Aksi takdirde günün birinde kolluk kuvveti tarafından evinde otururken alınıp hapse girebileceği konusunda uyarıyoruz. Çünkü ülkemizde illegal bahse aracılık etmek suç ve bu suçu işleyen maddi ve manevi cezalara çarptırılıyor. Para cezası olduğu kadar hapis cezası da var şeklinde konuştu.
Banka hesabındaki izler hiçbir zaman silinmiyor. Ufuk Bilgetekin banka hesaplarında gerçekleştirilen işlemlerin kaybolup kaybolmadığına ilişkin şu değerlendirmelerde bulundu. Banka hesabındaki izler hiçbir zaman silinmiyor. Bir ömür alın yazısı gibi onunla beraber bu suç yaşar. Milyonlarca işlem dahi olmuş olsa burada finansal kuruluşlar içerisinde uyum ekipleri var, risk ekipleri var. Bunlar şüpheli işlem bildirimi olarak MASAK'a iletiliyor. Ve günün sonunda böyle bir işlemin tespitiyle beraber adli durumlar, savcılık vakaları su yüzüne çıkıyor ve kişinin bu işten aklanmış olması mümkün değil. Dolayısıyla genç kardeşlerimiz bu konuya çok dikkat etmeli, neye imza attıklarına baksınlar, bankadan veya finansal kuruluşlardan gelen SMS'lere okumadan hayır demesinler. Biz bütün tespitlerimizi belli periyotlarda ilgili otoriteyle paylaşıyoruz. İşlem anında da öyle bir bulguya rastlandığında şüpheli işlem olarak MASAK'a iletiliyor. Suçla alakası olmadığını söyleyenlerin sanık olarak cezalandırıldığını görebiliyoruz. Avukat Murat Emergen ise gelişen teknolojiyle beraber dolandırıcıların taktiklerinin de değiştiğini, dijitalleştiğini belirterek şu açıklamada bulundu. Özellikle üniversite öğrencileri ve ekonomik zorluk çekenler bu kişilerin sevdiği insanlar oldu. Nihayet bir kar payı ortaklığı veyahut sen de benim ticaretime ortak ol ve para kazan sahipleriyle kandırılarak hesapları kullanıldı. Ve günün sonunda savcılık soruşturmasından geçtiler ve mahkeme huzurunda sanık oldular. Özellikle ekonomik zorluk çekenler, üniversite öğrencileri veyahut ticaret yapacağım heyecanıyla para kazandığını zannedenler bir an için düşünmeli ve doğru yapıp yapmadığını irdelemelidir. Emergen dolandırıcıların son yıllarda banka hesaplarının kiralanması suretiyle mağdur sayısını arttırdığını belirterek suçla hiç alakası olmayan kişilerin sanık olarak cezalandırıldığını ve mahkum olduğunu görebiliyoruz ifadesini kullandı. Banka hesabını kiralayan terör örgütü üyeliğinden dahi yargılanabilir.
Murat Emergen banka hesabının kişinin dışında birisine kullandırılmasının sakıncalarından bahsederek basit bir eylemle banka hesabını kullandırılan kişi dolandırıcılık suçundan, terörün finansmanı suçundan veya buna benzer başkaca suçlardan soruşturma kapsamına alınıp mahkum olabilir diye konuştu. Vatandaşın banka hesabına kiralamasının ve bundan gelir elde etmesinin teknik olarak kanuna aykırı olduğunun altını çizen Emergen şöyle devam etti. Banka hesabını üçüncü kişiye kullandıranlar bunu ilgi kuruma bildirmesi gerekir. Banka hesabını kullanan kişi eğer bir dolandırıcılık fiili işlemişse, dolandırıcılık yapmışsa banka hesabını kullandıran ve kiralayan kişi de suça iştirak etmiş olabilir. Dolandırıcılık suçuna iştirak etmekten yargılanabilir. Yasa dışı hapis kapsamında bir suç işlenmişse yasa dışı bahis suçlarından dolayı yargılanabilir. Hatta terör örgütü üyeliğinden dahi yargılanabilir. Çünkü kara paranın aklanması terör finansmanı sağlamak kapsamıyla söz konusu olabilir. Vergi suçlarından yargılanabilir. Çünkü nihayetinde üçüncü kişi hesabı vergi kaçırmak amacıyla kullanılıyor olabilir. Yani banka hesabını kullandıranlar hesabı kullanan üçüncü kişinin işlediği suçtan fail gibi sorumlu olabilirler. İşlenen suça iştirak etmiş olabilirler. 3 yıldan 10 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanabilirler. Avukat Murat Emergen vatandaşların ticaret yapacağım, kar ortağı olacağım, para kazanacağım gibi vaatlere güvenmemesi gerektiğini belirterek, eğer banka hesabı kısa bir süreliğine dahi kullandırılsa bile bunun ilgili kurumu bildirilmesinin önemini vurguladı. Emergen banka hesabını kullandıranların fail ve aynı cezayı alabileceğini kaydederek, dolandırıcılık eylemlerinde ve yasa dışı hapis operasyonunun 3 yıldan 10 yıla kadar terör finansmanı kapsamında kullanılmışsa terör örgütü üyesi olarak yargılanabileceğini sözlerine ekledi. Değerli izleyiciler, haberin sonuna geldik. Bayağı bir uzun haberdi ama gördünüz çok bilgiler aldık ve haberin sonunda şunu söyleyebilirim değerli izleyici, kimseye lütfen kimseye güvenmeyin. Öyle bir yere geldik ki 2025 senesinde maalesef artık kimse kimseye öyle durduğu yerde para kazandırmıyor.
Onun için sizlere de böyle bir teklif, buna benzer teklifler gelirse bir kere değil 5 kere düşünün. Üzerine 3-4 kere yatıp bir uyuyun, tekrar düşünün. Ondan sonra karar verin. Karar vermeden evvel de internetten ve etrafınızdan araştırın. Bu işe katılayım mı, katılmayayım mı diye. Buna benzer kaçakçılıklar da oluyor. Bunu biliyoruz. Murat Bozdoğan bunların peşinde, yeni haberler geldikçe bu kanalda. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.